Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere İş Bankası'ndan halka arza nasıl katılırız onu göstereceğim. Burada önemli olan bir şey var. Şimdi İş Bankası'ndan çoğu halka arz mobilden görünmüyor. Mobil bankacılığınızda mesela halka arza giremiyorsunuz. Bilin ki bunlara bilgisayardan girebiliyorsunuz. Şimdi biz bilgisayardan İş Bankası uygulamamıza girdik. Hemen bilgisayardan peki İş Bankası uygulamamıza nasıl giriyoruz? Hemen bakın, İş Bankası yazıyorsunuz, hemen bu sayfaya geliyorsunuz, bireysel şubeye giriyorsunuz. Daha sonra buradan giriş yapıp İş Bankası uygulamanıza giriş yapıyorsunuz. Bir de burada önemli olan bir şey var arkadaşlar. Bilgisayardan İş Bankası'ndan halka arza girerseniz teminat ödemek zorunda kalmıyorsunuz. Teminat ödemek derken fon almak zorunda kalmıyorsunuz. Şimdi biz mobil bankacılıktan girerken orada diyor ki teminat bedeli öde. Yani fon al, daha sonra gel gir. Önce fon alıyorsun, yok bilmem gidip halka arza giriyorsun. Halka arz hissesi falan alıyorsun. Hiç gerek yok arkadaşlar. Direkt bilgisayardan girin. Hiç teminata girmeden, fona girmeden bu işi yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bilgisayardan girdik arkadaşlar. Daha sonra bakın soldan hemen yatırım seçeneğimiz var. Bakın buraya geldiğimizde yatırımdan hemen halka arza giriyorsunuz. Halka arzdan ise hisse senedine basınca sizi bu sayfaya yönlendiriyor. Bakın burada halka arz edilen şirketlerimiz var. Ben bakın hangi şirketi almak istiyorsanız bu şekilde seçebilirsiniz. Ben en üsttekini alacağım. Şimdi 50 adet yazdım ben buraya. Bakın 50 adet alacağım bu şirketten. Belirteceğim adet kadar. Daha sonra işlem yapmak istediğim hesabımı seçeceğim arkadaşlar. İşlem yapmak istediğim hesap, yani bakın hangi hesabımdan para yatırılmasını seçeceğim. Mesela bakın bu yatırım hesabı benim üzerinde durduğum. Bu diğeri de banka hesabı ve yatırım hesabı. İstediğinizde seç. Ben yatırım hesabımdan parayı yatırmak istiyorum hisseye. 50 adet girdim. Daha sonra arkadaşlar bu istemiyorum olacak. Sabit yöntem olacak arkadaşlar. Bakın bu istemiyorum. Yani ne istemiyorum biliyor musunuz? Teminat yatırmak istemiyorum kardeşim ben. Fon blokajla teminat benden istiyor hep mobilden. Buradan istemiyorum yapabiliyorsunuz. Daha sonra en aşağıda gönder var. Göndere basıyorsunuz. Bakın 50 adet ne kadar oluyor? 25.000, yok pardon. Talep tutarı 1250 TL oluyor arkadaşlar. Talep tutarı 1250 TL. Aslında ben daha fazla yatıracaktım arkadaşlar. Bir geri geleyim. Hemen bunu 80 adet yapayım. 80 adet yaptıktan sonra arkadaşlar gönder yapıyorum. Bakın talep tutarı 2000 TL. 2000 TL'lik bu halka arzdan almak istiyorum. <clears throat> Gönder yapıyorum. Gönderdikten sonra arkadaşlar bakın halka arz başvurum tamamlandı. Bu halka arzımıza katıldık. Bu şekilde İş Bankası'na halka arza katılabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.